Yüksek oldu.
Herkese merhaba.
Ay.
Biz şeydeyiz, deniz kıyısında oturuyoruz. Evimiz buraya şu an iki sokak. Zamanla tanımış olacaksınız bizi de.
Ay.
Şu kız benim yeğenim. Oğlumun doğum günü için geldi. Şu kız da benim kızım.
Teyze.
Taş mı atacaksınız teyzeciğim denize?
Teyze. Ama büyük
Bu da anneannemiz. Tanıyanlarımız çok aslında da tanımayanlarımız da zamanla tanırdı.
İki daha yüksek oldu.
<laughs> Mecbur çekiyorum. Hilal attın mı anneciğim? Öyle küçüklerden değil, büyük al. Bir de bak burada camlar varmış. Gel sen böyle Hilal. Kızım gel. Hilal al bak bunu anneciğim. Çıkardım ben sana büyük taş. At bakalım.
Oh be, ne
Çok güzel. Bak böyle büyük taş bulacağız değil mi Hira?
Evet.
Bakayım sen nasıl taşlar buldun?
Böyle taşlar buldum bayağı bir. Çok büyük.
Denize taş atmayı seviyor musun sen Hira?
Evet.
Ben de çok seviyorum. O çıkan sesi çok seviyorum.
Ama keşke taş olsaydı.
Neden?
Çünkü uçmak istiyorum böyle, bak böyle.
Ha, e ama bak o suyun içine gidiyor ve orada kalıyor. Emin misin olmak istediğine?
Hayır.
Mesela taş olsaydın yarın Mesut Alp'in doğum gününe katılamazdın şekerim. <laughs> Değil mi?
güzel şeyler isteyin hayatta. Taş maş demeyin.
Tamam.
<laughs>
İyi ki insan olmuşum değil mi?
Evet.
Taş. E, niye burada taşlar var?
Hilal çok yaklaşmayalım.
Teyze taş neyden oluşuyor?
Hadi bakalım.
Teyze taş neyden oluşuyor?
Şey parçası galiba. Kaya parçası gibi.
Hı.
Kırıla kırıla küçük taş haline geliyor.
Anneanne gel. Taş atalım hadi.
Burası bizim sahildeki parkımız. Küçücük ama yazın çok güzel oluyor burası. Şurada akülü arabalarımız oluyor. Her köşede dondurmacımız oluyor. Çok güzel.
Teyze bak ne kadar büyük.
Normalde buradan denize giriliyor. Evet, çok büyük. At bakalım nasıl ses çıkacak. Çok güzel.
Oo, yukarıya uçtu su var.
Evet, biraz daha hızlı at bakalım.
Gel gel.
Haydi at bakalım Hira. Çok uzağa at.
Yok, parmağım acıyor.
Ne oldu bakayım parmağına?
E, taştan yüzünden kesildi.
Ha, kesildi. Bakmamı ister misin?
Oo, taşa e, sekti.
Evet. Sekti.
Ay şurada bir sürü deniz kabuğu var. Şurada bak, kayada.
Evet, çok var. Evet. Sen göstermesen görmemiştim. Burada birisi balık tutuyor.
Teyze şunu deneyelim mi?
Balık tutan çok var burada. Tabii deneyelim teyzeciğim.
Bak şuna.
Çok güzel. Sesi harika.
<laughs> Teyze kayalarda bak yürüyorum.
Buralarda evet, dikkatli ol ama, tamam mı?
Tamam.
Sonra annene ne cevap veririz? Babana ne cevap veririz?
Oy.
<laughs> Allah korusun.
Yapma teyze. Bırak bırak elini bırak.
Hadi İn istersen.
Koku kokuyor ya.
Korkuyorum çünkü. Pis mi kokuyor Hilal orası? Tamam, hadi arkadaşlara bay bay yapın telefona.
Bay bay.
<laughs> Sen ta- kendini tanıtmadın. Söyle ismini.
Ahira.
Senin adın ne bakalım?
Hilal.
Hilal. Evet.
Kuzey.
Bakabilir miyim? Bir Hilal yüzüne bakayım bir kere. Kim boyadı senin bu yüzünü böyle? Ha?
İsterim. Ben boyadım Hilal'in yüzünü.
Sen boyadın. Evet. Kedi kız yapmış seni galiba.
<laughs>
<laughs> Hadi bay bay yap telefonumuza, kapatalım videoyu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar. Vallahi bu kadar taş sana unutmayın.
Evet.
Teyze bu kadar taş
Sana birlikte atacağım.
Görüşürüz. At bakalım.
E, izlesin arkadaşlar beni.
Tamam, izlesinler hadi son bir kez.
Ama karada atacağım.
Tamam.
Arkadaşlar.
Tamam. <laughs> At teyzeciğim hadi. Çok güzel.
Onlar küçük taş merak etme.